Selam oyun severler. Oynamadan öncenin bir başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Kerem. Bu seride yeni çıkacak oyunların oynanışına doğrudan dalıyorum ve lafı dolandırmadan ilk izlenimlere geçelim. Bugün konu Vampire The Masquerade Bloodlines iki. Vampir iki diyeyim ben buna ya. Böyle zor oluyor. iki bin dördün okült P C R P G'sinin devamı. Ama baştan söyleyeyim, bu tam anlamıyla bir R P G değil. O eski detaylı rol yapma deneyimi gibi değil, bu daha çok hafif bir aksiyon R P G gibi. Yani orijinal oyunun ruhani devamı diyebiliriz ama tam bir devam oyunu değil. Hikaye ve atmosfer. Bir Noel zamanı Seattle'dayız. Seattle'dayız, kar fırtınası ve Noel zamanı. Şehire yeni bir vampir prens göreve gelmiş. Sense neden burada olduğunu bile hatırlamayan yaşlı bir vampirsin. Ve kafanın içinde başka bir vampirin sesi var. Yani oyun seni kafanın içinde konuşan Metal Gear Solid tarzı Kodak sahneleriyle bombardımana tutuyor. Ama bana sorarsan bu işe yaramış. Çünkü o atmosfer, neon ışıkları, sis, yağmur, karlı caddeler resmen kara film tadında bir vampir hikayesi gibi. Ama şunu ifade edeyim, Bloodlines iki kötü kararlar veren dağınık bir oyun. Ama garip bir şekilde oynamaktan çok keyif aldım. Kusurları büyük ama havası çok güçlü. Oynanış ve aksiyon kısmı. Karakterini yaratırken klanını seçiyorsun. Her klan farklı yetenekler sunuyor. Kimi gizlilik, kimi doğrudan saldırı odaklı. Ama hangi yolu seçersen seç, oyun seni genelde savaşmak zorunda bırakıyor. Genelde yakın dövüş odaklı ve birinci şahıs kamerasıyla oynuyoruz. Yumruklar ağır, hissiyat güçlü, düşmanlar uçuyor. Ama hedef kilidi yok ve düşmanlar bazen saçma yerlere takılabiliyor. Havada süzülüyor mesela. Tam bir Unreal Engine bug'ı. Yine de iyi bir akış yakalayınca o vampir gücünü hissettiğin o anlarda telekineziyle bıçak fırlatıp adamı duvara çivilemek, sonra kalan düşmanı emmek mükemmel. Savaş sistemi kusurlu ama vampir hissini güzel vermişler. Klasik Masquerade sistemi ve yetenekler. Seattle küçük bir açık dünya gibi. Sokaklarda dolaşırken gizlenmek önemli çünkü Masquerade sistemi var. İnsanların önünde vampirlik yaparsan sayaç doluyor. Fazla zorlarsan seni avlamaya geliyorlar. Ama bu sistem biraz yüzeysel kalmış. Yine de çevreyle etkileşimi eğlenceli yapıyor. Çatılara tırmanmak, gizlice avlanmak, karanlık bir sokakta birini kandırıp öpüşür gibi kan emmek bu dünyada yaşadığını hissettiriyor. Yetenek ağacı basit ama işlevsel. Farklı klanlardan yetenekler de öğrenebiliyorsun ve bunu kan eğitmenleri aracılığıyla yapabiliyorsun. Kan kaynaklarını kullanarak yeni güçler açmak güzel fikir. Ama çoğu yeteneği oyunun erken aşamasında açtığımız için tempo biraz düşüyor. Görevler ve hikaye akışı. Ana görevler iyi yazılmış, diyaloglar sağlam, seslendirmeler biraz dengesiz ama karakterler karizmatik. Yan görevlerse klasik. Git şunu öldür, bunu getir. Yani üçüncü tekrardan sonra sıkmaya başlıyor ama oyun güçlü başlıyor. Ortasına doğru düşüyor. Diyalog seçenekleri de biraz yanılsama hissi veriyor. Farklı seçimler yapıyorsun ama çoğu aynı sonuca gidiyor. Yani R P G derinliği çok sınırlı. Ama o dünyayı tanımak, klanların arasındaki güç savaşlarını izlemek bayağı keyifli. Teknik duruma gelecek olursak performans kısmı tartışmalı. Üst düzey sistemlerde bile ara ara takılmalar oluyor. Ama ışıklandırma, atmosfer ve çevre tasarımı muazzam. Karlı neon görünümündeki Seattle, Max Payne ya da The Darkness havası veriyor. Bazı mekanlara girip burada biraz takılayım dediğim anlar oldu. Sonuca gelelim, oynanır mı? Dürüst olmak gerekirse Bloodlines iki eksik pişmiş bir oyun. Kimi zaman havalı, kimi zaman rezalet ama o havalı anlar seni bir anlığına o vampir dünyasına sokuyor. R P G yönü zayıf, teknik hatalar var ama atmosfer, müzikler ve o karanlık hava beni cezbetti. Benim gibi kusurlu ama karizmatik oyunlardan hoşlanıyorsan bence bir şans verebilirsin. Ama ben sadece iyi oyun oynarım diyorsan bekle ya da indirimde al. Eğer bir vampir oyunu tutkunuysan kesin oyna. Çünkü zaten çok fazla vampir oyunu gelmiyor. Yani özetle Her iyi özelliğin yanında bir kusuru var ama bazen o kusurlar da oyunun ruhunu oluşturabiliyor. Benim fikrim bu. Sen ne düşünüyorsun, yorumlara yaz. Eğer videoyu beğendiysen bir like bırak ve her zamanki gibi bir sonraki videoda görüşürüz.